Yerli araç dedi, Togg yaptı. Yerli uçak dedi, Kaan yaptı. Ya da ne yapsın bu adam? Hep beraber.
Neyle geldik? Türkiye'nin otomobiliyle geldik. Beğendiniz mi? Allah sizlerden razı olsun.
Harika bir duygu. Ya bu tarihi bir not. Çok güzel bir şey. Yani dünyaya böyle bir araba sunmak harika. Bakın Cumhurbaşkanımıza bakın, çok teşekkür ederim.
Mustafa Kemal Paşa'dayız. Hemşerilerimizle bir araya geldik. Onların heyecanını paylaştık. Ee, Türkiye'nin otomobilini Mustafa Kemal Paşa'ya getirdik. Tabii Mustafa Kemal Paşa Türkiye'nin otomobiline her ilçede olduğu gibi benden biraz daha fazla ilgi gösterdi. Ama biz bu gurur projesinde katkısı olmuş olmaktan gerçekten büyük mutluluk duyuyoruz. Türkiye'nin her tarafında Türkiye'nin otomobili projesine büyük ilgi var, alaka var. Ama bu ilgi alaka alelade bir otomobil sebebiyle değil. Sayın Cumhurbaşkanımızın yirmi bir yılda bu ülkeye kazandırdığı özgüvenin aslında bir yansıması. Eskiden biz yapamayız, biz nasıl beceririz, yurt dışından alalım diyen Türk milleti artık en iyisini biz yaparız diyor. Bunun en güzel örneği de Türkiye'nin otomobili. İşte onu Mustafa Kemal Paşa ile buluşturduk. İnşallah önümüzdeki dönemde bu ilçeye ve Bursa'ya hizmet etmek istiyoruz. Burayı en güzel hizmetlerle buluşturmak, yatırımlarla buluşturmak istiyoruz. Burada ilçe başkanımız, belediye başkanımız bir ve beraberiz. İnşallah bu birlik beraberlikle yolumuza devam edeceğiz.